Herkese selam. Hepiniz yeni bir pubg mobile lite videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün PUBG Mobile Lite'da 60 FPS nasıl alınır onu göstereceğim. Arkadaşlar bunu bir uygulamayla yapacağız. GFXTOOL diye bir uygulama. Nasıl yapıldığını göstermeden önce arkadaşlar ben her gün saat 2'de canlı yayın açıyorum. BC ödülü turnuva. BC ödülü turnuvalar kuruyoruz. BC ödülü turnuvalara katılmak istiyorsanız her gün saat 2'de kanalıma gelin, orada canlı yayında oluyorum. Arkadaşlar biraz BC ödülü odalar kurduktan sonra grup odası açıyorum. Orada da ghost yapıyoruz. Siz geliyorsunuz takıma, sonra yayındakilerle ghost yapıyoruz. Çok eğlenceli yayınlar yapıyoruz. Siz de katılmayı unutmayın. Her gün saat 2'de. Şimdi size ID'mi göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ID'm ekranlara çıktı. Bana popülerlik atmayı unutmayın. Çünkü bu hafta Türkiye sıralaması mı ya da Avrupa sıralaması olması lazım. Orada 137. sıradayız. Bunu bir ilk yüz yaparsak çok sevinirim. Şimdi GFX Tool'la 60 FPS nasıl yapılır ona geçelim. Arkadaşlar GFX Tool'un linki açıklamalarda kısmında var. Dediğim gibi ben GFX Tool'a girdim. Şimdi burada 0.20.x Lite'a basacağız. Sonra arkadaşlar böyle bir ekran gelecek. Yaptıklarımın aynısını yapın. 468'e 432 yapın arkadaşlar. Grafik düşecek ama FPS'imiz artacak. Bunu smooth yapalım. Akıcı yani. FPS'i 60 FPS yapacağız arkadaşlar. 60 FPS alalım diyelim. Anti aliasing'ine disable, rendering'i low, 10 altında efekti low, 10 altındaki default, 10 altındaki low, 10 altındaki low, 10 altındaki default, 10 altındaki disable. Arkadaşlar bunları unutmayın. Bu en önemlisi bu. Enable yapacaksınız. En alttaki save controls'u enable yapacaksınız. En önemli olan şey çünkü o. Sonra accept diyeceğiz arkadaşlar. Run game dedim, oyuna gireceğiz. Şimdi oyuna girelim. Oyuna girdikten sonra arkadaşlar ayarları tıklayıp grafikler deyip aşırı yapmanız yeterlidir. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi her gün saat 2'de canlı yayınlarımız var. Canlı yayınlarıma gelmeyi unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi günler. Görüşürüz.